Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, adım adım ilerliyoruz. Eşleştirmeden sonra neler yaptığımı tek tek anlatmaya çalışıyorum. Bakınız hava yine berbat bir hava arkadaşlar. İyi ki geçen hafta kuşlarımıza eşe atmışık. Yağmur, ıslak bir hava. Şimdi şöyle son durumu bir göstereyim beyler. Bakınız. Bakınız. Bakınız erkek yanlış girdi. Bakınız. Yan yana açmıştım çünkü ikisi genç dişilerdi arkadaşlar. Bakınız. Çanaklarını koydum. Çanaklarını verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsinin çanakları altında. Bakınız burada da görüyorsunuz. Yeni yeni yuva yaptırmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Bakınız. Tek tek görebilirsiniz. Şimdi bunlar yumurtlamadan kendi yerlerine, geçen videomda anlattım arkadaşlar. Yumurtlamadan kendi yerlerine özellikle gençler girip çıkması lazım. Yoksa yumurtada yatarken eğer sağa sola girip çıkarlarsa biliyorsunuz yumurtada problem olur arkadaşlar, kırarlar. Bakınız genç dişi alıştı. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakınız eşleşenler var. Orası açık, burası açık. Bakınız burası açık. Tek tek arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak oranın dişisi genç dişi. Erkek benimsedi. Bakınız bu da genç dişi. Biliyorsunuz 5 numarada. Bakınız gördünüz mü çıkardığı dışkıları arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere hepsine çanaklarını verdik. Ben ne dedim? 4-5 gün sonra veya 3-4 gün sonra çanaklarını veriyorum. Eğer eşleşmede sıkıntı olursa erkenden veriyorum diye geçen videomda anlattım. Arkadaşlar bakınız şimdi bunu aldık geldik. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim. Tabak stili diye geçiyor. Ben bunu ortadan kestim şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Bu bir arkadaşlar puro malzemesi. Yani tütün. Tabak dedikleri tütün arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle ben bunu ortadan kestim. Böyle veriyorum kuşlara. Şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar biraz suyu yedi mi şişer ve tabağa göre şekil alır. Ve antitoksin ne diyorlar ona? Antibakteriyel şeyi vardır tütünün arkadaşlar. Biliyorsunuz ben güvercin yaralanmalarında da bunu kullanıyorum. Yani normal toz tütünü kullanıyorum. Yani bu içtiğimiz malzemenin içindekini kullanıyorum. Bakınız bu sene ilk defa böyle bir şey. 2 kilo bu arkadaşlar. Bunu dün aldım geldim. Bunun faydalarını hep anlattım. Kuşların ayaklarında, yavruların ayaklarında eğrilme büğrülme olmaz arkadaşlar. Ve kuşlarınıza bit pire yuvada gelmez. Bu kuş üzerine yattıkça arkadaşlar bunun Şöyle göstereyim tekrardan. Yattıkça bu nefes alacağı için, yani içindeki tütün kokusu çıkacağı için arkadaşlar, yavrular da bizsiz presiz yuvada yatıyor. Bakınız bu böyle bütündü. Ben bunu ortadan kestim size göstermek için. İlk defa böyle bir şey gördüm. Çünkü normalde bunlar naylon, şeffaf naylonların içinde oluyordu ama gittik aldık geldik. Bakınız 2 kilo bu. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar kaliteli bir şey. Yani kuru. Bunu hafif böyle su gibi bir yerde ıslattınız mı arkadaşlar şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Hafif bir şey. Sirkelediğiniz zaman kümesin içine atıyorsunuz. Bakınız o da orada çiftleşiyor. Şöyle attığınız zaman arkadaşlar hem kuşlarınızın yuva yapmasını sağlıyorsunuz hem de bir rota çiziyorsunuz. Özellikle genç kuşlara. Bakınız bunlar genç, genç. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi şöyle yapıyorum. Bakınız geçen anlatmaya çalıştım. Bunu kapatıp bunu açıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bakınız 11 numarayı açtım. Gördünüz değil mi? Şimdi hep bak üstü açık, burası açık ve burası açık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir de orası açık. Şimdi hayvanların geçen videomda anlattım. Gençlerin gerçekten eşhaneye alışması zor oluyor. Çünkü hepsi birbirine benzediği için o yüzden sağ sol açık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani üstteki sağ sağ, alttaki sağ açık kapıları görebiliyorsunuz. Geçen anlattım bunları hepsini tek tek. Şu anda aşağı yukarı bir haftadır eşteler. Yakında yumurtlamaya başlarlar. Çanaklarını verdim. Görüyorsunuz. Çanakları da geçen sene dezenfekte edip öyle bırakmıştım şeye, özel kutuya. Bakınız. Bu bayağı yuvayı düzmeye başlamış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi o yuvanın şeklini bu şekilde alıyor. Ve antitoksin özelliği olduğu için bu tütün terledikçe arkadaşlar ne yapıyor? Aynen bu şekil şişmeye başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Bakınız. Islandıkça böyle oluyor. Şimdi bunların böyle yuva yapmasını bekliyoruz. Bakalım. Şimdi görüyorsunuz kovalamaya başlamışlar. Bak bu da bir genç dişi arkadaşlar. 5 numaradaki. Bakınız bu iyice alıştı 8 numaraya. Öyle öyle açıp yerlerini yumurtlayana kadar belirtmek, yani bir rota çizdirmek için uğraşıyorum. Dediğim gibi karmaşıklık olmasın diye sevgili dostlar. Bakınız bunlar benim 53 numara biliyorsunuz. 3 numarada. Bakınız. Şimdi şu anda eş kovalamaya başlamışlar yavaş yavaş.
Hava berbat bir hava arkadaşlar. Bir de şu anda suluğun içinde arkadaşlar temiz su var ve mineral takviyesi yapıyorum. Onu da şöyle göstereyim, bakınız. Yavaş yavaş bakınız. Bu alışmış yerine. Bakınız arkadaşlar. Bu mineral çakılla beraber. Çünkü yumurtanın oluşumunda kalsiyum önemlidir arkadaşlar. O yüzden tek tek böyle veriyorum. İsterseniz onu da bir göstereyim. Onu da aldım geldim. Şunu içeri alalım fazla ıslanmadan. Ben yapacağım kadar veriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? 2 kilo tabak steel dedikleri tütün. Bakınız. Mineral arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yemememi aldık geldik gene. Her zamanki uygulama sevgili dostlar. Şimdi esas öbür konuya gelelim sevgili arkadaşlar. Bakınız burada biliyorsunuz gençlerimizin olduğu bölümdü. Ama Ergünay Sarı oraya bak, şunlara şöyle bakayım arkadaşlar, kavgasız belasız. Bakınız. Bakınız. Genç dişi biliyorsunuz 31 numara. Bakınız orada kart. Hop. Bunlar arkadaşlar toplayacaklardır. Özellikle yumurtlamaya yakın. Şimdi tabii bakınız hepsi şaşkınlık içinde. Çünkü tek tek saldım tüm hafta. Hepiniz takip ettiğiniz üzere. Bakınız. İsterseniz gözünüzün önünde 6 numarayı da açalım arkadaşlar. Bakalım durum neyi gösterecek. Bakalım. Gördüğünüz üzere hep çapraz açıyorum. Ta ki bunların hepsi 10 numara yerine gidip gelene kadar arkadaşlar böyle yapıyorum. Bakınız. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar esas bu bölüme gelelim. Bu arada yağmur durdu. Gençler bölümündeyiz. Bakalım neler oluyor burada arkadaşlar. Gençler bölümünde burada da eşe attım arkadaşlar. 8 tane kuşum var. Bakınız yuva düzdürdüm bunlara. Gördünüz değil mi? Bir de yeni transferleri biliyorsunuz. Bakınız. Beyaz boncuklular. İki beyaz boncuklu eş aldı ama kardeş değiller. İki ayrı çiftten arkadaşlar. Ben bunları ellemeyeceğim. O da ne yaptı? Buraları beğenmedi arkadaşlar. Buraya illa yuva yapmaya çalıştı. Ben de getirdim. Bakınız. Buraya bir tane yuvalık koydum. Yumurtlayana kadar. Yalnız şöyle bir şey. Bak eş kovalıyorlar. Bakınız bakınız dostlar bakınız. Bakınız. Ben de arkadaşlar yarın bir gün problem olmasın diye şu köşeyi şöyle bir kapatırım. Orada rahat rahat dururlar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ama şimdi önceliğimiz tabii ki burası. Bakınız şu ana kadar hiç yanlış bir şey yok. Kavga dövüş yok. Herkes yerinde. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız.
Bakınız. Allah'a şükür her şey çok iyi gidiyor. Dedi, bakınız aldı götürdü otu arkadaşlar. Bakalım seyredelim. Şimdi dişi kıskandığına pek dişi aşağıdayken ot alıp götürmez erkek. Bakınız geri inecek şimdi. Evet, bir tanesi daha indi. Dur bakalım. Bakınız sevgili dostlar. Hoppa. Doğru yuvaya. Gördünüz mü arkadaşlar? Dişi arkasından. Bakınız. Bakalım buraya. Bu otu şimdi bittikçe koyacağım arkadaşlar. Ta ki hepsi güzelce yuvayı düzene kadar. Orada eşleşmeler devam ediyor. Bakınız inenlerin dışkıları gayet normal. Güzel. Sevgili arkadaşlar. Şimdi hepimizin merak ettiği gibi eşi atımdan yani kuşların en güzel devri bu ama eşi atımdan işte alıştırmaya, yuvalıklara alıştırmaya. Bakınız dişi de ilk defa indi. Toplu halde iniyorlar şu anda. Bakınız şimdi elinde ağzındaki otu bıraktı, görüyor musunuz? Bakınız arkadaşlar. Şimdi herkes yerine gitmezse problem. Bak dişi erkek, iki erkek gitti aynı yere bakınız. Yok pardon. Eşini getirmiş. Pardon. Ben şu erkekle karıştırdım onu. Bakınız şu yemliğin üstündeki. Onun yeri orası değil çünkü. Hoppa, onun yeri burası arkadaşlar. Bakınız. Maşallah ilerleyiş 10 numara arkadaşlar. Bu arada da tabi dişi biraz yuvada yattığı zaman erkek hemen otları toplamaya başlar. Gerçekten arkadaşlar bu tabak stil dedikleri yani pro yapılan malzemenin dış kabı arkadaşlar. Kurutulmuş tütün yaprağı bunlar arkadaşlar. Biraz ıslattığınız zaman hem yuvayı bakınız şekil aldırıyor böyle. Hem de alıyor mu? Evet. Evet. Bakınız. Bakınız. Gördünüz mü? Dişi içerideyken arkadaşlar. Hoppa. Bakınız götürdü. Böyle böyle arkadaşlar yuvayı düzecekler. İnşallah bakınız. Hoppa, o da aldı. İşte arkadaşlar genç dişileriniz erkekler yeri bildiği için genç dişileriniz bunları takip ede ede artık bakınız ne yapıyor arkadaşlar? Yeri fast oluyor, yani sabitleniyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şimdi bunların işi bittikten sonra bu sefer kapalı bölümler açacağım. Onları da aynı şekilde yaptıracağım. Ta ki hepsi yuvayı tam manasıyla öğrenene kadar. Bunu dikkat edeceğiniz bir konu var arkadaşlar. Kuşlar yumurtlamadan yaparsanız en azından şu anda yanlış girseler bile onların dövüşmelerinde bir sıkıntı olmaz. Ama yarın bir gün arkadaşlar eğer yuvada yumurta varken yanlış girerlerse esas sıkıntı o zaman başlıyor. Bütün emek boşa gidiyor. Biliyorsunuz güvercinler 10-12 gün arası yumurtlar ilk eş attıklarınızda.
Ondan sonra bir 10 gün daha kaybınız olur sevgili dostlar. Ama öbür tarafta görüyorsunuz değil mi? Bakınız. Arkadaşlar. İki transfer. İkisi kardeş değil ha, yanlış anlamayın. İkisi ayrı ayrı çiftten çıkma kuşlar. Buraya yuva yaptı. Yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Bakınız orada dişi de yatıyor. Bakalım durum ne gösterecek arkadaşlar. Şu ana kadar gayet memnunum. Şükürler olsun ama iyi ki de geçen hafta eşe atmışım. Hava gerçekten berbat ve soğuk arkadaşlar. Bizim attığımızda 10-11 dereceydi. Şimdi neredeyse eksiye doğru gidiyor arkadaşlar. Soğuk. Herhalde anlatmak istediğim arkadaşlar tek tek gösteriyorum. Bakınız. Dişi yatarken arkadaşlar erkek boyuna çalışır. Bakınız. Ne dediysen çıkıyor değil mi arkadaşlar? Bakınız dişi aşağı inerse problem olur. Bakınız kontrol ediyor. Bakınız almadan gitti. Dişi inerse şimdi o da eş kovaladığı için. Evet arkadaşlar. İlginiz alakanız gerçekten çok hoşuma gidiyor. O da götürüyor. Bakınız dişi de aldı götürdü. Erkek de aldı götürdü arkadaşlar. Bu ot bitince yeniden oraya ot atacağım. Yani tütün atacağım. Ta ki yuvaların üzerine kadar. Böyle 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 arkadaşlar yumurtaya kadar bunları alıştırıyorum. Birazdan şimdi hepsini bu 11'i, 8'i, 6'yı, 5'i kapatıp arkadaşlar bu sefer 1'i, 4'ü, 10'u açacağım mesela. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi yuva düzme peşinde. Bu da iyiye işaret. Aşağı yukarı bir haftadır eşteler. Dün itibariyle çanaklarını verdim. Videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar. Ondan sonra ilerlemeleri hep beraber takip ederiz. Ne diyordum ben arkadaşlar? Gerçekten ilginiz alakanız büyüyor. Kanal bir yerlere geliyor. Hepsi sizin sayenizde. Sizden ricam bu emekleri boş geçmeyin lütfen. Lütfen beğeninizi, yorumunuzu, arkadaş davet etmeyi. Eğer gerçekten bu işi yaptığıma inanıyorsanız arkadaşlar davet edin lütfen. Böyle tek tek göstererek uygulamalı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ve bunda da iyi yorumlar, iyi dönüşler alıyorum arkadaşlar. Bakınız gayet normal, hiçbir anormal bir durum yok. Yani başka yuvaya giriş yok. Bunları nasıl yaptık? Önceki iki videomda inşallah görmüşsünüzdür. Bakınız hala yuva düzüyor. Görüyorsunuz. Bakınız.
Bu şekil devam edecek arkadaşlar. Ta ki yumurtlayana kadar inşallah hayırlı bir sezon olur. Evet sevgili dostlar, bugün de böyle merak edenler için, takip edenler için böyle bir videom oldu. Bakalım gene 15 dakikayı doldurduk galiba. Bakınız çalışma devam ediyor. Görüyorsunuz, bakınız. Bakınız aldı gene. Şimdi fazla fazla atmıyorum arkadaşlar. Çünkü neden derseniz öbürkülere de yaptıracağım aynı şekil. Böyle devam edecek. Bakınız o da götürüyor. Çalışma hızla devam ediyor. Bunlar iyice alıştı buraya. Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi lütfen bu emeğin karşılığını verelim. Eğer dediğim gibi size hitap edebiliyorsak arkadaşlar veya videolar hoşunuza gidiyorsa. Bu arada çok seviniyorum. Gelen yorumlarda bazıları diyor ailecek seni seyrediyoruz. Hiçbir güvercinle alakamız yok veya güvercin bakmıyoruz ama seni ailece seyrediyoruz diyor. Beni çok onur ediyor arkadaşlar. Elimden geldiğince güvercin nasıl bakılır? Bu şampiyon olmuş olmamış arkadaşlar. Hiç önemli değil. Ama bir güvercin nasıl bakılır? Nasıl, nelerden geçer? Ne evrelerden geçer? Nasıl eşe atılır? Ne bileyim nasıl antrenman edilir? Hepsini tek tek anlatıyorum. Hiç güvercinle alakası olmayan bir insan bile arkadaşlar fikir sahibi oluyor. Bakınız, bakınız. Bunları dediğim gibi yumurtlayana kadar bekleyeceğiz. İnşallah videolar daha gelir arkadaşlar. Şu anda hepsinin çanakları var. Öbür tarafta da eşe attıklarım var. Bu gençlerden hariç arkadaşlar. Taklacı kümesimde o çiftlerim de var. Onları da başka videomda gösteririm. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bakınız arkadaşlar, bu çökecek. Eğer aşağıda olsa veya şimdi erkekler görse delirir arkadaşlar. Bakınız da oraya sıkıştırdı hayvanı. Görüyor musunuz? Bu arada yağmur yeniden başladı sevgili dostlar. Bakınız orada çöktü arkadaşlar. Canlı canlı gösteriyorum size. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İlginize, alakanız için hep teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğeninizi, abonenizi dediğim gibi bekliyorum. Lütfen es geçmeyin sevgili dostlar, beğeniyorsanız. Ve ne diyordum ben? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim de bu kadar arkadaşlar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de bugünkü videomuza burada son verelim. Ve gelişmeleri takip edelim lütfen. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.